Ukrayna'daki savaş son sürat devam ederken, ülkenin doğusundaki savaşta kritik gelişmeler yaşanıyor. Rus ordusunun saldırıları artarak devam ederken, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'den flash bir açıklama geldi. Dünyanın gözü kulağı aylardır Ukrayna'dan gelen haberlerde. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in emriyle başlayan savaş, son dönemde ülkenin doğu bölgelerinde yoğunlaşmış durumda. Haftalardır yoğun çatışmalara sahne olan bölgedeki savaş, pek de Ukrayna'nın istediği şekilde ilerlemiyor. Bölgeden gelen son raporlar, Rus saldırıları karşısı Ukrayna ordusunun mevzi kaybettiğine işaret ediyor. Geri çekilmenin tek şartını açıkladı. İngiliz Daily Mail gazetesi, Ukrayna güçlerinin Luhansk bölgesinden çekilmesinin muhtemel olduğunu yazarken, Luhansk valisi Serhiy Gayday savaşmaya devam edeceklerini belirtti ve geri çekilmenin tek koşulunu açıkladı. Gayday, kendimizi savunmak için yeterli güce ve kaynağa sahip olacağız. Ancak kuşatılmamak için geri çekilmemiz gerekebilir dedi. Zelenski açıkladı, kilit öneme sahip. Donbass ve Harkiv'deki son durumu değerlendiren Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, durum çok karmaşık dedi ve savaşta kilit öneme sahip bölgeleri tek tek açıkladı. Zelenski açıklamasında Severodonetsk, Lysychansk, Bakhmut ve Popasna'yı kilit öneme sahip mücadele alanları olarak nitelendirdi. Bölgedeki savunmanın devam ettiğinin altını çizen Zelenski, işgalcilerin bu saldırısına direnen herkese minnettarım dedi. Zelenski açıklamasında, Ukrayna, Rusya'dan her şeyi geri alacak. Bu bir zorunluluktur. Bu bir zaman meselesi. Yaptığımız her şey bu amaç için, dedi. Rus ordusunun Ukrayna'nın Sumi bölgesine roket ve havanlarla barbarca darbeler verdiğini belirten Zelenski, Rus ordusunun Mikolayiv'de bir anaokuluna yirmi metre mesafedeki yerleşim alanını vurması sonucu bir kişinin öldüğünü ve yedi kişinin yaralandığını açıkladı. Zelenski açıklamasında ayrıca, Rus ordusunun Ukrayna'nın Herson şehrindeki sivillerin tahliyesini engellediğini belirtti. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.